Hepinize selamlar. Yine yepyeni bölümde yine karşınızdayız. Tabii ki Kamala'ya geldik, doğaya geldik, maceraya geldik, ATV'ye geldik. Hakan Melek Travel'la çok eğlenceli bir tur bizi bekliyor. Tabii ki misafirlerimiz de var. Dalaman'dan geliyorlar. Özel program yapabilir miyiz dediler. Saate baktık. Tamam dedik. Hadi gidelim hep beraber. Kamala'ya tepede doğanın içinde ATV yapalım. Misafirlerimizle hemen tanışıyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Evet, hoş geldiniz. Hazırsınız. Tanıyabilir miyiz? İlk önce sizi tanıyalım.
Melisa ben.
Ne?
Yaş 25. Bir kafamız esti Phuket'e gidelim dedik. Bindik geldik.
Senin miydi fikir yoksa Murat'tan mı çıktı?
Murat'tan çıktı.
Ama sizin şöyle...
Ama ben Bali demiştim ilk.
Ama Bali'ye de götürür seni değil mi?
Aynen göt gideceğiz şimdi.
Ha, buradan sonra Bali ama şu an siz Singapur yaptınız değil mi?
Buradan sonra.
Evet.
Singapur.
Oraya tekrar gideceğiz.
Bali, Bali'den Phuket'e geldik.
Murat nasıl geçiyor?
Güzel, başarılı ve profesyonel bir hizmet sunuyor Hakan Bey.
Dalaman'dan geliyorsunuz.
Evet.
Dalaman'a kucak dolusu o zaman.
Sevgiler.
Sevgiler.
Sevgiler, saygılar. Şu manzaraya bakar mısınız ya? Kamala'dayız. Efsane manzaranın içinde ATV yapacağız. Bir saat. Şöyle oldu olay, şöyle gelişti. Murat dedi zaten dün geldiler, biraz da yorgundu. Abi dinlenelim edelim dedi. Ondan sonra da bir ATV yapalım dedi. Hadi dedik o zaman gidelim doğada bir ATV yapalım dedik. Böyle planladık. Hazırsanız o zaman
Başlayalım.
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 Hı hı.
Evet, bu arada tabii ki Nisa da katılıyor. 4 tane ATV ile katılacağız. Nisa nasılsın? Ben de iyiyim Nisa. Hazırsın? Hazırım. Let's go. Evet. Operasyona, cerrahi işleme başlayacağız. Kaskımızı tabii giymeden olmaz. Önce güvenlik. Son kontroller yapıldı. Evet, kaskımızı da taktık. Şimdi doğada bu görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler.
Only be careful, please. Jump it up, boy.
Okay.
Only not.
Gazı bırakma, yürü. Çok gaz verme. Yürü. Gazı bırakma. Yürü. Yürü.
Bir fren.
Yürü hadi. Yürü. Korkma yürü. Onlar manyak. Bırakma yürü. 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 Korkma ver gaz.
ถ้าแบบ รถเอียง ขวา ว่าเอียงซ้ายนะ คือว่าถ้ารถเอียงขวาตัวผีเอียง ซ้าย ถ้ารถเอียงขวา ตัวผีเอียง ซ้าย
Gel. Gel. Yürü. Yürü. Yürü lan. Çekme ellerini. Okey. Tamam. Sen de
ช้าช้าช้า slowly slowly slowly
Daha böyle
Yavaş yavaş, evet. Burası kaygan. Kaygan burası.
yavaş yavaş ol. Çok oldu ağaca çarpar yere gitmez ya.
Sadece fren, sadece fren, gaz verme.
Sola yanaş. Evet, devam et. Korkacak bir durum yok. Yürü. Şimdi topla da yürü. Direksiyon topla aşkım, evet yürü. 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 Tamam, normal yürü.
Yürü.
Sür yola.
Not verme. Yürü, yürü, yürü.
Sür.
Like go, go, go like.
Sür. Sür. Ya korkma yürü be aslanım.
Biraz gaz ver, biraz gaz ver.
Gel. Sola yanaş. He, yürü. Açık şöyle yap yürü bak şöyle bak. Ha, şöyle yap yürü.
Biraz ağırlığını sola kay.
Yürü.
Ağırlığını.
Götünü biraz sola çıkar. Sol sol sağ değil ha. Yürü. Evet yürü. Ver gaz. Öğreneceğim bir de.
หมายว่าวันนั้นนะว่าถ้า รถเอียงขวาที่ต้องเอียง ซ้าย มันจะได้น้ำหนักมันจะเอียงเอียงไปทางซ้ายมันจะได้ป้องไป
Yürü. Ver gaz. Aslında görüyor musun? Ver gaz. Gelme.
ได้ครับได้ได้
โอเคโอเค
No break, no break. Okay. Slowly, slowly, slowly. เย็นเย็นไปเย็นได้เย็นได้
Yapma. Bak bir şey
Evet, zorlu parkur bitmek üzere. <laughs>
Yürü. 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 Devam et. Devam et. Devam et.
โอเคดิช้าช้าช้าช้าช้าช้าช้า slowly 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 slowly.
Sola geçelim. Korkma, tamam bitti. Bak frene. Yürü. Önünde bütün dört yürü. Yürü, yürü, yürü.
ขวาขวา หักซ้ายหักซ้ายเนี่ยขวาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโอเคไป
Evet, yürü, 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 çevir, yürü, yürü. Bas gaza, bas, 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 bas. Bas, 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 bas.
<laughs> I like drone.
Gel geri. Ha. Tamam.
Yeah. Yürü be savaşçı Murat. Adam.
ระวังระวังระวัง
Yavaş, yavaş.
เตะห้าวยังเตะห้าวยัง
Evet. Tur bitti. Murat, yorulduk mu?
Yok, daha zindeyiz. Devam.
Nasıl geçti?
Durmak yok. Güzel. Keyifli.
Aksiyon değil mi?
Aksiyon fantastik.
Evet. Evet. Yapılır mı bir daha?
Yapılmaz mı ya?
Değil mi? Doğada doğası güzel. Bir de şey, parkur da böyle zorlayıcı.
Evet.
Evet.
Bayağı bir keyifli geçti. Adrenalin.
Bekleriz. Herkesi bekleriz. Adrenalin bağımlısı olacaksınız.
Sen de süperdin gerçekten. Hatta böyle tek tekerlek havada falan böyle bayağı zorlu patikalardan geçtin.
Aynen, bayağı bir action'lıydı. Adrenalin yüksekti. Güzeldi ama zordu.
Zor. Nisa hatta bir ara pes etti Nisa.
Evet.
Arkama bindi o. Valla tebrikler.
Teşekkür ederim. Yani
Dalamanlar bu işi biliyorlar o zaman.
aynen çekirdeklere gitme.
<laughs>
Güzel, eğlenceli, herkesi bekleriz. Yani Phuket'e gelindiği zaman yapılması gereken şeylerden ilk.
Değil mi? Aksiyon gerekiyor.
İlk üçte. Aynen. Güzel.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir saatte olsa aksiyon doğada bayağı güzel parkurda, güzel manzaralarda ATV keyfi yaptık. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkürler. Eğer de Phuket'e gelirseniz Hakan Melek Travel'a uğrayın. Size güzel planlar çıkartalım. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
İyi günler.
Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me. You say you wanna get back on your feet. I am gonna give you what you need. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me.